No time.
Hepinize selam dostlar. Ben Yasin Hasan Eminsiniz. Ben çok iyiyim dostlar. Bu videoda tekrardan YouTube'a bir oyun videosu yükleyerek döndüm. O kadarını diyeyim size. Ve ben Roblox hesabımı çok geliştirdim. Bu arada Eymen'en bana mesaj atıyor. İki dakikana geleceğim arkadaşlar.
No time.
Evet, ufak bir ufak bir görüntüleme yaptım Eymen'imle. Ve ben vay yazdım. Ben de kendisine vay yazdım. Dediğim gibi bu videoda birazcık daha kupa kasacağım. otuz iki K oldum bu arada. Karakterlerin durumu böyle. Toplam yirmi tane karakter fullledim. Tamam. Bir dakika, birazcık sessiz video çekmeliyim. He. <laughs> İlk maça girdik. Kupa kasmak için. Orada isteyen istek de atabilir.
Ice doesn't bother.
Yani belki karşılaşırız.
Haha, you got roasted. Yikes!
Belli mi olur? Gel lan buraya şöyle. Bak, oyunun en güçlü dayanıklı karakterisin ama asla Yasin'le savaşmayacaksın.
Haha, you got roasted. Here I am. I've come so far.
Şuradan şöyle şu yükü de alalım.
Haha, you got roasted. Yikes!
Şöyle, aa, Stu var. Orada bir oy beş yüz. İki tane beş yüzlük vurdum, adam G G. Oha. Colt, Yusuf.
It's cold. There must be. Let it snow.
Şuradan şöyle. Gel gel. Kudur.
Haha, you got roasted.
Bak, ortada Gus var. O Gus'sa biz de korkmaz ailesiyiz ulan. Şöyle aksesuar bastım. Aa, ben malım. Bu arada ben yanlış karakteri aldım. Şimdi rastgele bir tane gözüm kapalı karakter seçeceğim. O karakteri bugün kupa kasacağız. Hadi bakalım. Hem gecenin köründe. Baz mı? Ya abi tipiniz. Bakın şimdi. Altına sıçan Godzilla. <laughs> Neyse hazır verdik. Direkt maça giriyorum. Çok uzatmayacağım. Abi bir tane Yasin daha var. Ama çok garip yapmış. Ada şeklinde. Hmm, Ben orada şu a yanlış yere çıktım. Ya ben doğuştan mı malım? Yoksa normal mi malım bilmiyorum. Angel X D. Hayır. Uy. Ben malım. Adamın adamın bombasını görmedim bu arada gerçekten.
Sallanıyor.
Tabi doğru düzgün karakter yok bu arada. Ama yarın güncelleme geliyor. Bekle ya.
Peki ustası var mı burada Bizim Ne yaparsın?
Yani bu ne alaka ben hiç bilmiyorum.
Akşam ne yaparsın?
Bu arada Roblox olmasına rağmen <laughs>
Gelirse bir dolabı aradaki pisliği al, saksıya koy.
hiper şarjlar falan.
Aradaki pisliği al, saksıya koy. Öbürsü günde yıkanır.
Uf, canım çok sıkıldı ya.
Ne gördün mü? He.
Karakter, fullleyecek karakter de yok. Ali gelse fullerim.
Kapı kapanmaz mı? Hı?
Rule breaker, playmaker.
Dur lan. Sıfırdan bir tane duallo takımı açalım. Kupa kasak.
Reptiles are growing restless.
Yok ya, bir tane takım kurayım hatta.
Nerede? Halı değil ya dursun.
Hmm.
Yok.
Valla bence Willow.
Öbür ne akşam burada. Akşama bak.
Willow, Byron, Mico'dan oluşuyor takımım. Karşıda Brock, Colt, Tick var. Yani birazcık dengesiz takım.
Kapı zaten mühim değil ya.
Ama yani adam bir ve üç yaparsa vallah billah ağlarım. Bu arada ben şuradan gireyim bence. El Fatiha. Güzel. Heh, adam Colt. Kardeşim ben topçu mu? Bak adam nasıl tut değdiriyor lan öyle. Adam vallah e-spor çıktı. Gel gel sıra bende gel. Kudur. Ha, karakterin Tick abi, ne yapacaksın? Tick'le mi beni alacaksın? Alma şansın sıfır kanka ya ya. Tick'le beni kim sağlamaz bu arada. Hadi yallah Suri.
Öbürsü günde, öbürsü günde bir yıkarsın, bitti.
Mükemmel bir gün aldık bu arada. Evet. Rico Taratik. Oğlum niye herkes tik alıyor?
Karı diyor.
Bu arada burası Roblox oynaması olmasına rağmen ben Güneş Şöhreti'yi sevdiğim için Güneş Şöhreti'nde kalacağım. Ya hadi Rico ya. Ya beni uğraştırma kardeşim.
Bence bu maçı da rahatça alırım.
Bu iki gün, e, iki gün kalsın, iki gün üç kalsın gene de
Oo. Bak öyle yani dört v bir atmak tabii ki de kolay ama bana göre zor. Yani bir v dört ne oğlum? Neyse ben bir v üç, ben Hayra'yı yenen adamım. Sen kimsin oğlum? Ultim var. Var mı diyeceğim. Ama ikimiz de iki, ikinci karakterlerdeyiz. O yüzden bence ulti harcamama bile gerek yok. Yok. Tek benim canım azaltırsa ulti ile can basarım, öldürürüm. Bir de Byron nedense çok O P bir karakter. Bak bak bak. Hey, kafa geldi. Kafası geldi. O yüzden ulti atmak zorundaydım. Bize yani Byron'a Byron'un o kadar fazla canı yok. Her neyse. Bu arada isim falan böyle. Bak o bir şeytan Fang gelsin. Dog yerine oraya koyacağım.
Aura.
Buradan sıfır sıfır kulübüne girelim. Saati gösteriyor herhalde.
Neyse.
Oo, Lumi Grey. Neydi lan? Oli.
Ha, bu
Her gün de YouTube'da oyun videosu çekmiyordum.
bu
Sürekli shorts falan çekiyordum.
sonra bu da
O yüzden bence Roblox çekmem iyi oldu.
ya
Oo, o bizde de var kardeş. Sende var da bizde mi? Oha. Adam şuraya bir mi atıyor lan? Miko'yu alamaz. Bak Miko'yu alsın. Tamam mı? Yani Lumi benim favori karakterim olur. Oha lan. Oğlum bu Lumi nasıl bu kadar hayvanca vuruyor ya? Yani cidden bunu anlamıyorum. üç ve bir mi atacaksın kızım sen? üç ve bir üç ve bir mi atacaksın? Ha, yok öyle de ama.
O insanın da ama dolduracak güzel.
Bugün otuz, otuz üç kalmaya çalışalım ya. Hemen şöyle bir ulti basalım. Aa, adamın ultisi varmış.
Islattı tahtayla tahtayla ıslak.
Bom. Ya ben geliyorum, adam kaçıyor. Aha. Gel lan.
Onun içine bir kese dök.
Tuzağıma düştün.
Onu da ıslak bırak ki he.
Maymun. Oğlum bana adam hoplatan derler.
Yıka, at dışarıya suyu.
Oli. Banet ortada. Heh. Ben ne dedim? Bu arada bana B D çekerseniz sevinirim ha. Takım olmak yok. Kardeş.
Ne oldu, üç ve üç ve bir atamayacak mısın? Orayı şöyle bir yavaşlatayım onu. Hadi lan, birazcık daha vurursam. Hadi. İşte bu. İşte şimdi içinden geçtim dostum. Hayır. Kolaydı. üç ve bir Miko. Miko ile üç ve bir atan Sigma abimiz.
I love. I smell suffering, and I like it.
Mükemmel. Mükemmel. Kulübün on sekizincisiyim. Oğlum otuz sekiz K. Tamam, ben bunu geçerim. Ama ilk önce hedef otuz üç K. Tabii ki. Janet Kit Darley. Abo. Ben Kit'i Kit alacak karakter yok.
The lights are gonna give you the fright.
Gerçekten. Almak istiyorsam Willow'la aksesuar basmalıyım. Ama yani bence Willow'la aksesuarım kalmaz. Yani bak o kadar ne diyorum. Annem uykuya dalmış.
Now it's
Aa, zaten alamazdım Willow'la Janet'i. Şimdi gel. Bak sıkıyorsa ya oğlum. Oha. Vur. Lan kaçtı ya. Kaçtı ya.
Böyle sürüyor sürüyor yordu ona bırak o yani.
O zaman tekrardan maymun.
Evet.
Ne haber? Ne? Ne? Oğlum bu nasıl bu kadar çok vurabiliyor? Kaç lan bunun kupası?
Tell me your life story. I'll add the ending.
Vay an.
Not tough enough.
Abi bir adamın kupasına bak, bir de benim kupama bak.
Time for an adventure.
Ben nasıl yeneyim o adamı? Gözünü seveyim abi. Adamın full abi Meg var. Meg var.
Hearing people's fears.
Meg'in nah alırım ben. Alamam. Adamın bir de doğuştan karakteri Kit. İlk karakteri Kit. Uiii. Atlarken öldü bak. Havada neydi pardon.
Cool, cruel, and ready to rule.
Gelirken havada öldü adam. Ha.
Hı?
Ha öyle mi olmuş kanka? Ben senin tüm canlarını doldurayım o zaman. Pardon. Boşaltayım o zaman. Sonra tekrardan geleyim seni robottan indireyim.
Yok.
Süper.
Ezildi
Robottan indirdim ya. Ne oldu ne oldu ne oldu? Kudur lan kudur lan.
Cool, cruel, and ready to rule.
Oğlum benim adım Yasin, soyadım Blok. Kudur. Gel gel.
Nothing little mud couldn't fix.
Ne oldu? Kudur lan kudur lan kudur.
Hadi herifinin havasını al da hadi.
Kudur.
Herife.
Anne nereye gidiyorsunuz?
Çocuklar bir tane bekliyor.
Nothing little mud couldn't fix.
Bir saattir seni bekliyorum. Ne bileyim ben. Bir uyandım.
I'm looking.
Uyandım böyle.
Anne nereye gidiyorsunuz?
Doing it for the
Dostlar bu arada ben çok malca bir hamle yapmış olabilirim.
Öyle
Zehirler geldiğinde yapıştıracaktım hiperle ultiyi. Dur hemen şöyle can basayım lan, ölüyorum lan.
Sen bu yıkar kapıyı kapattın mı Mustafa?
Heh. Haydi oğlum.
Kilitledin mi bunu?
Ya oğlum uğraştırma beni ya. Oha.
Kapıyı.
Adam hiperle ulti basmış.
Anahtarı.
Aa!
Tamam.
Ya nasıl ya? Ya nasıl ya? Keşke ultimi harcamasaydım bu arada.
İnşallah bilmem kusura bakma bilmiyorum oldu.
Şampuan bizimki var ama bilmiyorum ne dolayı.
Sen üzerine ben yıkamıyor musun? Yok yıkamak değil var.
Kudur lan. Aksesuarı öldü kudur. Aksesuarı öldü kudur. Kudur. Aksesuarı öldün lan. Aksesuarı öldün, yazıklar olsun.
Sabah ne kalkıyorum ben senin gibi saat yedi buçukta kalkıyorum.
Doğru söylüyorsun. İnsan kendi.
Kudur aksesuarı öldü.
He.
Ezik.
Çok geri. on beş yirmi dakika kapının önünde değil.
Beyler bana artık oradan bir edit.
On bir yanında uyanmak olur.
Editlerinizi bekliyorum. Kayri abimiz bu arada beni editlemiş be. Yani pek edit sayılmaz ama. O dislike mı? O dislike senin götünü sokmazsam adıma Yasin demesinler benim. Neredesin? Elma dersem çık, armut dersem çıkma. Ha? Gel. Ya ya görmedim sanıyor. Görmedim mi sanıyorsun? Ha? Bu arada bir tane bile değdiremedim adama. Şöyle geber. Haydi. İn robottan in in. Gel şimdi gel. Ne oldu? Dislike. Dislike mi atmayı biliyorsun anca? Ha? Anca dislike mi atabiliyorsun?
Bir kıskanmış, kıskanmış, oralardan kıskanmış.
Hop. Nasıl lan?
Ee, olmuş yavaş yavaş gider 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 bugüne.
Pekala Miko. Peki Miko. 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 Miko kalk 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 kalk. Dislike bak. Çok ayıp oluyor. Dislike. Dislike mı? Gel. Gel. Ben sana dislike atmayı öğreteceğim.
Wait for me!
Hayır bu arada. Ölüyorum. Gel gel gel.
Ben de daha dolu dolu muydu? Çıktı ya daha zordu. Evet bir tuvalete dökmüştüm. Aradan bir döndüm hemen bir hafta
Gel lan gel. Ne oldu? Ne oldu? O, oğlum kudur lan, kudur lan, kudur lan.
Bana su damlıyor dedi.
Ne oldu kudur lan?
Ben de dedim Büşra teyze dedim ben bugün bir şey dökmedim ki ne dedim.
Ha? Aynen dediğin gibi. Sonra İbrahim de dedi ki sen de döktün mü?
Hayır. Lan ben nasıl ulti?
Dedim yeni dökmedim ki dedim.
O dislike senin götüne sokayım.
Bir sıcak aşağı, aşağı
Ben nasıl abi, o benim nasıl ultimi engelliyor?
I smell suffering, and I like it.
Bir gün yıkanırsın, yani bir gün kullanırsın banyo.
Abi bana yazıklar olsun. Tamam, kabul ediyorum. Ama gerçekten ultimi nasıl
Kalkar yani.
Ha işte aynen öyle
engelliyor ya?
Aynı şey yapar yani.
Nasıl engelliyor Alex?
İşte şey de öyle dedi, Mehmet de öyle dedi. Dedi İbrahim abi doğru söylüyorsun dedi.
Alex seni var ya.
O dökülmüş olabilir dedi.
Beton arasında
Alex sen yanımda olsan var ya, seni var ya.
O da olabilir dedi. Bir iki günlük de kapatmış vermiş olabilir dedi. O da olabilir dedi.
Bu arada yarınki güncellemeyi çekeceğim bu arada.
Beton varsa
Unutmayacağım. Hadi yallah. Yallah. Suri Arabi.
Ama doğru olmuş insan duvarı şişirir.
E değil mi?
Birazdan gerçek Brawl Stars'a girelim ama kardeşimin hesabından.
Genelede işte kolunu inanamazsın. Kolu öyle az bir aşağıya.
Yoksa kendi hesabıma kaç gündür giriş yapamıyorum.
Çünkü beton çünkü varsa duvarı işlemez.
Chester.
Şimdi duvarda o delikler var.
Arkadaşlar zehire kadar buradayım.
Göbekte olmuş insan duvarın işi kalmış, yukarıdan müsibet yapar.
Zehire kadar. Birazcık adam trolleyelim.
Peki,
O olduğu gibi bir sefer müsibet yapmış.
peki yarın o kamera gelecek.
Kneel before your queen.
Kamera gelmiş. Ben söyledim dedim öyle böyle Mehmet abi.
Tamamdır.
Dedim yarın gelmesin abi siz böyle yaptım. Tamam dedi. Siz dedim tamam ben seni Şeytanı da yaşlı dedi, tamam abi doğru söylüyor dedi.
Evet. He işte o öyle dedi.
Soul Seeker.
Şimdi beton arasında var.
Hadi şöyle. Heh. Alex.
Cool, cool, and ready to rule.
Alex. Kudur. Bakın güncellemenin gelmesine kaç dakika var mı?
Ama dedi ya yormadı, yorulmuş, yorulmuyor.
Kardeşimin hesabına hemen Brawl Stars dedik.
Değil mi? Genlere geldi.
E yazık şimdi gendenlerden de olsa, ben de olsa yani ne masrafı.
Evet, Supercell.
Yazık kızın eşyasını getirdi yıkmış oraya.
Hele. İşte gelmiyor, taşınıyor.
Bu ne lan? Bu ne alaka?
Geldi ya.
He.
Hiç geldi.
Evet, kardeşimin hesabındayım.
Ondan sonra dedi ki
Ve en son Robo Mike çıkartmıştım. Bakalım kaç? on saat sonra gidiyor.
Oğlan anası gibi aldı eşyasını geri getirmiş.
Yani bugün bugün gider.
Sizin eşyalarınızdan
Yeni hayırlı uğurlu olsun.
bırakmış orada. Onlar da işte annesi
Sana kavuşacağım şükür yarabbim.
duvar
Bu arada dostlar, benim ben yanlış hesap göstermişim.
o çamaşır makinesi
Eşya varsa işte kumlar şey var.
Karşınızda benim hesabım. Benim hesap bu.
Bir milyar zaten değil mi?
İki tane max'ım var. İşte Pro isteyen hemen yollasın.
Çamur geldi, şeyler geldi.
Şu an hesabımda olmadığım için puanıma bakın.
Ne işte var.
Çok fakirim.
Ben
iki bin yirmi dörtten oluşturdum hesabı.
ben ne dedim anladım
Evet. Oha lan kaç kupa? Hayra birinciliği aldı.
Ben zannettim onu anladım.
<laughs> Liderlik tablosu.
Geri zannediyorum.
Hemen.
Buradan sen de dersen ki işte.
Bu arada Adonis bak bir tane maç oynasa, bir tane maç girse. Bak Radan'ı direkt alıyor <laughs> mesela. Almıyor mu Radan'ı?
Artık
Orada Hayra'ya yemin ediyorum helal olsun ya. Adam what? Adam uzaylı işareti. Oy kulübe bak. O ne lan? Oy Arda, Arda. Arda'ya bak. Arda gelmiş adam. Adam gelmiş. Show. What? Most. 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 Buralar hiç oynamıyor. Küp de saldı ya. Gaz da saldı. O ne lan bu adam?
Su şimdi sızan sudan
Tamam biz de girek.
ee,
Diyeceğim de. Bu arada beyler.
belki yarın su akacak, bu sızan su
Bak bu benim Cuma arkadaşımın birinci hesabı. Aa bu da iki. Soycu altı üç.
bu sızan neyse bu su aksın, duvar çabuk kurur.
Baksanıza. bir, iki, üç, dört, beş karakter max. Hesaba bak. Ve bu şu an onun oynadığı hesap. Ağlama da oyna.
Bu
Evet.
duvar var ya, toprak kazılarak açılır,
Levent. Bu videoda buraya kadar da umarım sevmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Daha tarz böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Try to keep up.
Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Ve bay bay.